Sorunlu çocukların ailelerinde birçok duygu bir arada bulunabilir. Bunlar üzüntü, öfke, utanç, suçluluk, kıskançlık gibi duygulardır. Bu ailelere doğru yaklaşabilmek için onların duygularını iyi anlamalıyız. Zihinsel ve fizik engelli çocukların ailelerinde bilgi ve moral destek ihtiyacı vardır. Onlara yapacağımız her türlü maddi, maddi ve manevi yardım çocuklarının farklı olduğunu kabullenmeleri konusunda onlara yardımcı olacaktır. Bu ailelerde çocuklarının kendilerinden sonraki durumlarıyla ilgili endişe çok fazla görülmektedir. Kendilerinden sonra bu çocuklar bireysel bir fert olabilecekler mi, bağımsız olabilecekler mi? Diğer çocuklar gibi gelişme sağlayabilecekler mi? Gittikleri okula uyum gösterebilecekler mi gibi konularda sıkıntıları vardır ve endişe duymaktadırlar. E, ayrıca çocuklarının toplumsal beklentileri karşılama konusunda da endişeleri vardır. Çünkü bu çocukların e, davranışları çevre tarafından e, üzüntü ve korkuyla e, karşılanmakta. Bazen e, endişe yaratabilmektedir. E, Bunların farklılıklarını gösterecek herhangi imalı bir bakış bile ailelerin kırılmalarına sebep olmaktadır. Burada en doğru yaklaşım bu çocukları doğru oldukları gibi kabullenmek ve ailelerine samimi bir şekilde yaklaşmaktır.